Elektrik olmayan yerdeki konteynerlerinizin içindeki aydınlatmalarını böyle motosiklet aküsü bu 12 volt 24 amper motosiklet aküsünü konteynerin içine bağladım. Bunu bir tanesini ana şebekeye verdim. Aküden gelen kablonun bir tanesi ana şebekeye gidiyor. Bir tanesi de hidrofora gidiyor. Bu küçük bir hidrofor. Suyu açtığımız zaman konteynerin arkasındaki tanktan gelen suyu hidrofor aracılığıyla basınçlı bir şekilde gelmesini sağlıyor. Çeşmeyi açtığımız zaman hidrofor çalışıyor ve su tazyikli gelmesini sağlıyor. Normalde tanktan gelen suyu direkt konteynere bağladığınız zaman basıncı çok düşük gelir. Ama hidrofor aracılığıyla bu tazyikli bir şekilde geliyor. Hidroforun sesini duydunuz. Bu hidrofor çeşmeyi açtığınız anda devreye giriyor. Çeşmeyi kapattığınız anda hidrofor kapanıyor. Bu tanktan gelen suyu hidrofora bağladım. Buradan da evin tekrar dışarı çıkıp evin ana giriş hortumuna bağlı. Bu hidrofor sırt pompaları var. İlaçlama pompaları. Sırt ilaçlama pompalarının içindeki hidrofor. Sırt pompalarını, akülü sırt pompalarının içindeki ilaçlama yaparken tetiğe bastığınız zaman ilaçlama yapar, tetiği kapattığınız zaman bu hidrofor durur. Bunu ben konteynerin içine bağladım. Yani konteynerin içindeki istediğiniz ana şebekeye bağladıktan sonra ister lavaboya ister tuvaletinize gelen bütün sular açtığınız zaman bu hidrofor devreye girerek bunu da 12 voltu kabloyla aküye bağladım. Evin ana girişindeki aküye bağladım. 12 volt bütün araba ampulü de araba aküsü de dahil bütün akülerde çalışıyor. 12 volt bütün akülerde. 12 volt 5 amper, 24 amper, işte 65, 85 bütün akülere bu hidroforu bağlayabilirsiniz. Bunun görevi suyu açtığınız anda bağladığınız hatta su vermek, basınçlı su vermesini sağlıyor. Şu şekilde görelim. Bu lavabonun suyunu açtığımız anda Bu hidrofor devreye girerek basınçlı su veriyor evin şebekesine. Bu şekilde konteynerlarınızın içindeki konteynerlerinizin içine gelen su hattı düşükse bu hidroforu bağlayıp evlerinizin konteynerinin içindeki suyun basıncını arttırabilirsiniz. Normalde hidrofor olmadığı zaman 3 tonluk 4 tonluk tanktan suyu direkt konteynerin arkasına bağladığın zaman çeşmeye çok düşük bir basınç gelir. Ama bu hidrofor aracılığıyla tazyikli gelir. Bu hidroforun kablosunu çekerek evin içinden bu aküye bağladım. Bu aküden hem hidrofor bağlı hem de ana şebekeye bağladım. Konteynerin dışındaki ana hatta bağladım. Hem aydınlatmamı sağlıyor konteynerin içindeki. Buna da bütün ampulleri çıkardım. 220 volt yerine 12 voltla çalışan aküyle çalışan ampul taktım. Bütün konteynerların odaların içine. Düğmeye bastığımız zaman aydınlanıyor. Kapanıyor. Bu şekilde konteynerlarınızın içindeki aydınlatmaları 12 voltla çalışan ampul taktığınız zaman aküyle bu şekilde de bütün odalarınızın içindeki aydınlatmalarını çalıştırabilirsiniz. İsterseniz de hidrofor bağlayıp çeşmelerinizi tazyikli bir şekilde suyun tazyikli bir şekilde gelmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekilde konteynerimde elektrik yok, işte suyum tazyikli gelmiyor diyenler için bir çözümdür bu. Akünüzü de videolarıma bakarak nasıl şarj, basit bir şekilde şarj edilebileceğini hakkında videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Bu şekilde faydalı olduysam ne mutlu. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazarsanız cevap veririm en kısa zamanda. İster bunu konteynerinizde kullanın, isterse kampta falan da kullanabilirsiniz. Veya çadır olur, başka bir şey olur. Bu şekilde aküyü çok değişik yerlerde kullanabilirsiniz.